Yarın itibaren bu oyunu yapmaya başlayacağız. Ancak tek bir sıkıntı var. Bu Unkapi Lakut olacak. Tingleri falan ayarlayacağım. Tinglerden bazı öğeleri sileceğim. Çünkü boş olanlar var. Animatör oyunu için çok değişik. Yani karakterler var. Hatta size gelin göstereyim. Event'te yapacağız bu arada. Yapacağız. Şimdi burası bizim haritamız. Parama bakın, görüyorsunuz. İşte bu karakterleri kaldıracağım oyundan. Bunları kaldıracağım. 200 420 liraya satılıyor bu. Garip bir şekilde. Şimdi event yapalım mesela. Bunları değiştireceğiz işte. Mesela DJ. Telif yer miyiz bilmiyorum ama. Basabiliyorum.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why.
Normalde başlatalım.
Just open your mouth and close your eyes.
Normal karakterleri
It's raining tacos.
şu anlık böyle gözüküyor. XD'li falan olacak. İsterseniz oyunu siz de ekleyebilirsiniz. Tabii animatör sunucumuz var. Daha yapılacak bu. Bu sunucuda siz bir tane odaya yazı yazacaksınız. Hangi rütbe olmak istediğinizi. Ama eğer kendiniz rütbe seçmek istemiyorsanız da yeni bir kanal oluşturacağız. O kanalda animasyonunuzu atacaksınız. Animasyonunuz gayet kaliteli ise Secret veya Animatör God'a erişebileceksiniz.
It's raining tacos.
Yani yarından itibaren bunu düzenlemeye başlarım. Çünkü bakın, görüyorsunuz şuradaki karakterleri, ben bunları eklemedim. Bunları sahibi daha doğrusu biraz ev sahibi daha doğrusu Kapi Lakut'un sahibi eklemiş. Ancak arkadaşlar bu oyunu bayağı değiştireceğim. Yani siz
It's raining tacos from out of the sky.
buraya Telif hakkından dolayı bakın ama DJ'leri de değiştireceğim. Yani oyun daha yeni yapılacak. Daha yapılmaya başlanacak. Güzel sunucudan çıkıp normal sunuculara da geçeceğim. O yüzden cidden de yani kendime bak mesela şunu size 75 bak Iron Bolt, Iron Bolt 60 şehir vurabiliyorum. Yani istediğim bakımda direkt. Ama böyle bir şey yapmayacağım. Neyse bu kadar video sadece tanıtım var. Oyunu daha yapacağız. Yapacağız. Bu kapının olmasının bir yana böyle istedim çünkü normalde kiti vardı bunun ama böyle haritalı almak istedim ki kolay olsun için. O yüzden sizin için uğraşıyorum. Testleri falan var. Tung tung sahur falan da var. Normal bildiğiniz kit var. Belki size de benzer. Kedi falan var. Neyse bu kadarcık olsun. Harita bu arada haberiniz olsun gidecek, böyle gidecek event olurken. O yüzden dışarıya çıkmamaya özen gösterin. Böyle. Çıkarsanız çünkü sıkıntı oluyor. Büyük sıkıntı oluyor dışarıya çıkmanız. Bizim için sıkıntı. Bu arada bu aralığı kapatacağım. Çünkü buradan herkes dışarıya çıkabilir. Bizim Unkapilakut'un sahibi böyle yapmak istemiş. Bak düşebiliyorsunuz yani. Harita dışında da eşyalar olduğu için görünmesin. Evet bu arada Beatrix oyuna eklenince buradan spoiler vereyim. Bak mesela ekleyebiliyorum buradan bir. Bak şöyle yaptım mesela. Bir 4 tane mesela spamlayayım şuna. 4 SK mı? Bak mutasyonu bu arada gerekiyor. Default falan yapmak gerek. Mesela bak görüyor musunuz?
Tung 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 tung.
Bak tuk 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 falan diyor. Bu yüzden bu sesi de kaldıracağız. Bir de bakın göstereyim. Owner base var. Owner base. Owner base olunca şuraya bir base geliyor. Oradaki tüm her sistemi değiştirmeye çalışacağım.
Görüyorsunuz, bakın içeride hatta bir tane Mythic Lucky Block var. Bunu hatta çalalım. Bir tane şeyimi silmem gerekecek. Aa, bu arada oyun çıktığı zaman size de söyleyeceğim. Oyun çıktığı anda oynayabileceksiniz. Ben herkese açık yapacağım. Modellemeler falan lazım olacak. Size de destek olmanız için sizi de ekleyebilirim. Yardım istersem.
Tung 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 tung.
Çaldım mesela ama çok kalitesiz çal. Bak, çok değişik çalıyormuş. Bug'lı biraz çalma sistemi. Bir de anti reset var ya. Abi çalamayacağız. Abi ne oluyor? Haritanın dışına uçtum. Bu bug'ları yeni falan gelirse düzeltecekler umarım. Çünkü çalamıyorsunuz. Çalmanın bug'ı var. Onları belki ben düzeltmeye çalışırım arkadaşlar. Kaç kere ne de nasıl? Aa, bak bak. Bir tane daha bug ve bu arada event bitmiş. Ben bak, görüyor musunuz? Secret Culting. Bak. Secret Culting. Mesela Teleport to Base hiç kullanmadım ben bunu. Abi base'e gidiyor. Çok saçma olmuş. Üste gireyim mesela. Bu arada Admin Hammer'ı galiba sizde hiç olmayacak. Admin Abuse zamanlarında falan adlarını da söyleyeyim Admin Abuse zamanlarının. Taco salısı gibi bir şey değil. Animatör pazartesisi. Ama taco salısının adına çok benziyor. Fuse Machine sistemi de koymuş. Eyvallah, severiz. Fuse Machine. Mesela bak, alabiliyorsunuz yani en azından bak iyi yapmış adam.
Bu arada buradan hemen çaldığımı zannetmeyin yani. Adamlar pazarlıyorlar model olarak. Ben size bu arada direkt böyle beleş verebilirim. İsterseniz yani sıkıntı yok benim için. Çünkü nasıl olsa yardım herkes için çok önemli. Siz de belki bana yardım edebilirsiniz. Abi işe yaramazsa vallahi bak. Kesin işe yaramayacak ama <laughs> yine de hadi bak. Hadi hayırlısı. Evet, çalışmadı. Galiba onu yapamıyoruz. Ama şunları güzel. Bak 21'i verince, 9 verince bunu veriyormuş. Kötü. Bak Lost Things mesela bunu istiyormuş. Mythic Lucky Block istiyormuş. Aslında biliyor musunuz mu? Böyle bir oyun yapsalar ben oynarım. Oyun vardı yani Steal a Brainrot mesela. Bak görüyor musunuz etraftan geçenleri? Bu arada videoyu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Video çok uzun sürdü. Görüşürüz. Bay bay. Oyun çıktığında ben size haber vereceğim.